Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Kötülere kanmayalım, tilkilere inanmayalım. Alçak gönüllülükle, sevgiyle, dostlukla birlikte her zaman hep çalış.
Tırrık! Bir daha bana asla.
İsmiyle seslenmeyecekmişiz.
Aa, neden?
Aslan gitti ya ormandan. Yeni kralımız kendisi olmuş.
Nasıl düştüm bu duruma? Rezil oldum tüm orman.
Zira o sırada siz tilki tek dişin övgüleriyle gününüzü gün etmekteydiniz. Oysa hemen yanı başınızda size övgüler dizen o tilki tek diş var ya, bütün ormana krallığına hükmetmiş, bütün hayvanları haraca bağlamıştı ya.
Aslında sanmak demez buna. Eğlenmeli her zaman doya doya. Mutlu olmak varken her zaman. Neden seçerler mutsuzluğu, neden?
Bence 10 dakika falan olmuştur. Evet, eğer tahminlerime göre 10 dakika olduysa zehir etkisini 12 ile 15 dakika.
10 dakika olmadı. Yok canım, oradan yürümem bir dakika sürmez. Ne 10 dakika?
Hayır öyle değil. 13 ile 18 dakika. O da öyle değil. Bir dakika. 10